Asistanlarla devam edeceğiz. Ne zamandır asistanlar rahatsız. Ee, üniversitede kapının önüne konuluyor olmaktan, maaşlarının azlığından rahatsızlar.
Sayın seyirciler, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bugün binlerce kişi rektör istifa sloganları attı.
Doktorasını altı yılda tamamlayamayan araştırma görevlilerinin okulla ilişi kesilecek. Bu yeni karar Yükseköğretim Kurulu'na ait. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bu karar protesto edildi.
Şimdi biz dedik ki ferman YÖK'ün, üniversiteler bizimdir. Artık fermanları yaktık. Geri dönüş yok bundan sonra. Bir kişiyi bile işten attırmayacağız. Arkadaşlarımız işe iade edene kadar sonuna kadar mücadele edeceğiz.